Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır bu konu üzerinde araştırma yaptığım ve YouTube'da veya internette detaylı hani bulamadığım bir video çekiyoruz şu anda. Aracımız Albea iki bin sekiz Sole Dinamik paket. Bunlarda bildiğiniz gibi Albea ve Linea'larda aux ve U S B çıkışı yok. Ondan önce <clears throat> ondan sonra da iki bin sekizlerde Albea iki bin sekizlerde M P üç olanlar da yok. Bu şu anda bu radyo hani normal track, e, C D çalabilen bir radyo. Ama iki bin on üzerlerinde M P üç oluyor. Onlara daha çok kolay aux çıkışı yapılıyor. Yani örnek veriyorum. Şimdi radyomuzu açtık.
Québec'in
Eğer iki bin sekiz olanlar iki bin sekiz üstü M P üç yazsaydı S R C'ye bastığımız zaman aux çıkardı. aux modu olurdu onlarda. Onların çıkışı daha basit oluyor ama bizimkinde yapacağımız işlem telefon modunu kullanacağız. Biz bu radyonun telefon modunu kullanacağız. Onu yapmak için de radyoyu yerinden sökmemiz lazım. İlk başta üst kapağı güzelce yavaş yavaş kandırta kandırta açmaya açamıyoruz. Bir dakika. Açmaya çalışıyorum ve açtım. Burada gördüğünüz, görebiliyor musunuz? İki tane vida var. Bu iki vidayı söktükten sonra radyo tabii ki elimize gelmiyor. Çünkü İtalyan arabası bu. O da büyük ihtimalle radyonun anteni gibi bir şey ya da kapağı.
Sonra bakalım ne var ne yok işte.
Yani İtalyan arabası olduğu için direkt çektiğimiz zaman gelmiyor. Aşağı iniyoruz. Aşağı indiğimiz zaman tabii burayı görmem benim için de sıkıntı. Bunları buradan açmamız lazım. Ama açamıyorum.
Onun ucu atlamasın.
Buradan denemişiz. Biz buradan şimdi falçatanın ucuyla kandırttıktan sonra burası elimize geldi zaten. Bir de buradan şöyle kandırtalım. Hani arabamızı üzmeden derken tamam, burası da geldi. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada da bir tane burada, bir tane de burada, iki tane daha vida var.
Bir tane.
Bunları da söküyoruz. Bunları söktükten sonra hatta sökelim. Tabii ilk önce bir dakika. Kapımızı kapatalım. İlk başta üstten başlayalım. Bir yıldız tornavida.
Sök.
Evet, şimdi tabii düz tornavida değil, böyle bir uç lazım. Tornavidalar olmuyor. Hani böyle bir ucunuz bulmamız lazım. Vidayı yakınlaştır arkadaşım. Görsünler hani vidanın ne cins olduğunu. Nerede? Tamam. Bunları açıyoruz.
Sonra en önemlisi aşağı iniyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki radyo burada, biz bunu buradan niye söküyoruz? Adamlar öyle bir şey yapmış ki iç içe koymuşlar. Hani radyo şu anda bakın söktüm gelmiyor ama. Bizim buradan bunu söküp bu klima şeyin analoglarını alıp havalandırma menfezini de aldıktan sonra şurada iki tane daha vidamız var. İlerleyen yani dakikalarda göreceksiniz zaten. Aslında bir şey değil mi? Bunu da söküp başka bir şey yapabiliriz ha.
Küllük.
Sen şey modellerinde var küllük, en dolusunda var Premier Plus'ta. Gördüğün gibi alttan çektiğim zaman kendime doğru selamun aleyküm. Bak havalandırma orası da kirlenmiş. Ben bunu da arkaya alıyorum. Yusuf bunları da siyah boyayalım ha. Piyano bilek. Bakın görüyor musunuz? Bir netle arkadaşım. İki, üç tane vida da burada var. Bunlar da radyonun vidaları zaten. Oo, çok güzel lan içerisi. Sigortalarda bak burada. Şimdi bunları da söküyorum. Şimdi gelmen lazım derken hop. Hadi. Bundan sonraki işlemde arkadaki kabloları sökük, söküp, söküp görüyorsunuz. Onlar asıl işlemimiz bizim burada. Bunları da söküp alacağız.
Bir sonraki videomuzda da aux nasıl bağlanır onu göstereceğiz şimdi size.
Evet. Kendinize iyi bakın.
Abone olup like atmayı unutmayınız.
Unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi sökmeden önce ben size şunları göstereyim dedim. Biz iki tane düğme, bir tane bu, bir tane, yani bir büyük bir küçük düğme, bir büyük bir küçük de aux, yani dişi aldık. Aux stereo girişi aldık. Bunun düğmelerin tanesini ben Karaköy'den üç liraya aldım. Neden büyük küçük aldım? Ee, ben aslında dedim ki hani kararsız kaldım. Hangisi torpidoda şöyle tuttuğum zaman daha şirin, daha narin duruyor. Hangisi daha kaba hani şey oluyor. Gözüm hangisi hoş geliyor diye düşündüm. O yüzden iki tane aldım. Düğmelerin tanesi üç lira arkadaşlar. Hani şu iki düğmeye ben Karaköy'den altı liraya aldım. Şu Küçük zingirzop <laughs> aux on lira tanesi arkadaşlar. Yani on lira verdim ben şuna. Şuna on lira verdim. Buna da on lira verdim. yirmi altı liraya ben burayı çözdüm. Tek maliyetini satan bir yirmi altı lira. Ondan sonra benim gözüme küçükler daha hoş geldi. Şu ikisi hani daha şirin, daha güzel geldi burada tuttuğum zaman. O yüzden bunlara gerek yok. Benim montajımı ben tahminimce A U X'umu buraya, U S B, A, aux diyorum, A, U S B diyorum. Düğmemi de buraya yapacağım arkadaşlar. Hani orijinal bir şeymiş gibi duracak. Her ne kadar orijinal olmasa da.
Şu anda ben işin teknik tarafına girmiş bulunmaktayım. Ee, şurada elimizde bir jack girişi var gördüğünüz üzere. Bu jack'ın arka taraflarında nereden çıkış almamızı öğrenmemiz için mesela bu kablomuz var. Bunun hangisini hangisine bağlayacağımızı bilmiyoruz. Ha, bunu nasıl öğreneceğiz? Şimdi bunu gösteriyorum. Şimdi buna buna takıyoruz. Bunu buna taktığım zaman uçlar birbirine geçiyor. Mesela şurada aletim var. Bunun buzzer modunu aldım. Bu ötecek normalde. Şurada değer verecek direkt zaten. Eğer uçlarına elektrik gittiği an. Örneğin ben şuradan kırmızıya koydum bunu. Kırmızıya bunu koydum. E, eksi ucumu koydum. Ya artı ucumu koyayım. Önemi yok. Şimdi tek tek de deniyorum. İlk buna değdirdim. Yok. Bu ucuna değdirdim. Buradan da elektrik alamadım. Buraya değdirdim. Yok. Bakın buraya değdirdim. Hopladı. Gördünüz değil mi? Ötüyor şu anda. İçinde buzzer olmadığı için ses çıkmıyor. Halbuki ben burada şu an her dokunduğumda ötüyor. Uçları böyle böyle deneyerek e, mesela beyaz uca değdiriyorum. Beyazın hangi ucun olduğunu öğrenmem için. Ve tek tek aha bakın bu buymuş uç. Bu bu. Bu uç. Bunu da buldum. Siyah ucumu da değdiriyorum. Şunu da şuraya, bu da bunun karşısı bu. Bu da bu. Hepsi sırayla geliyor. Şu şuraya, şu şuraya, şu şuraya. İşte böyle bunu böyle buluyorsunuz. Şimdi montaj aşamasına geçelim biz. Ne, nasıl yapacağımıza geçelim. Kaynak işlemlerini güzelce net bir şekilde yapalım. Öncelikle aux kablomuzun gösterelim. Şu aux kablomuz burayı bant çekici, e, temas hiçbir şekilde yok birbirine. Onları sağlamalısınız. Şase yapmamalı. Bakın bir tanesi şu anda ben güzel bir şekilde anlat, anlatacağım bunu şimdi. Biz e, şuradan şu kablo üç çıkışlı normalde stereo olduğu zaman arkadaşlar şunu yani mesela bu eksi siyah eksi hattım benim. Yani eksi hat nasıl oluyor?
Renkler size değişebilir arkadaşlar.
Bekle. Şimdi şey nerede?
Her aux kablosunda renklerimiz değişiyor.
Örneğin şu şurası eksi benimkisinin. Şurası sağ ve sol. Şimdi benim bu eksiyle solu bir eksiyle şu sol olması gerekiyor. İkisini de denerseniz siz yaparken hangisiyle çalışıyorsa bu e, üstte oluyor, bu altı oluyor veya bu alta bu üstte olabiliyor yani. Siz denediğiniz zaman göreceksiniz onu. E, son anda benimkisi dört, dört girişli olduğu için jack'ım. Şuradan ikisini çekiyorum. Şununla şunu birleştirip şununla şunu birleştiriyorum. Benimkisi dört jack'lı olduğu için bunu yapıyorum.
Yani arkadaşlar bir dakika. Normalde siz aldığınız zaman, dişi aldığınız zaman üçlü alın.
Üçlü alın.
Biz dörtlü aldık. Yani biz üçlü taktığımız zaman bir tanesi boşta kaldığı için sesi güzel vermiyordu. Biz de dördüncüsünde ayrıyetten bir kablo çekiyoruz. Ve Kırmızıyla bağlıyoruz. Hani biz iki çıkış yapıyoruz ama size üç tane kablo olması lazım. Bize dört tane kablo oldu. Biz dörtlü çıkış aldığımız için.
Sonra bunları birleştirdik, iki çıkışa düşürdük. Siz de aynı mantık olacak. Zaten gene de altından, e, toprak şey hakkından bahsetmiyorum. O tel in moduna geçiş ortada iki tane taktığımızdan bahsetmiyorum.
Köprü yaptığımız.
Köprüyü bahsetmiyorum. Bunu hayır.
Zaten onları videoda görüyorsunuz arkadaşlar.
Bunu birleştirip montajını edeceğiz e, aletimize. Boşta. Bu e, bir uç. Mesela sağ kanal, e, bu sol kanal diyelim biz buna. E, deneyeceksiniz. Bir, bir kanaldan daha çok ses veriyor. O kanala bağlamanızı tavsiye ederim. Bizimkisi bu kanala bağlı. Sanırım sol kanal diye biliyorum. E, ama bir e, bakarsanız yolu kendiniz de deneyebilirsiniz. Bakın eksiği bir uca bağladım. Bir kanala bağladım. Sonra bir sol, solu da e, stereo olduğu için solu da birine bağladım. Sonradan geliyoruz. Bakın şu e, baştan gözüküşü bu. bir, iki, üç. Oraya şu çiftli olan arkadaşımızı e, eksiyle bir e, solo buraya takıyoruz. Alttan üçe de bu tek olanı takıyoruz. Bakın alttan üç şeması, altına şemasını koyacağım. Videonun altına şemayı koyacağım. Siz de çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Bizim artık altına geldik. E, bizim o tel moduna geçebilmemiz için bir şase yapmamız gerekiyor. Şu ikisinin arasında bir bağlantı kurmamız gerekiyor. Düğme. Şimdi düğmeyi de yani o tornavida koysanız bile oraya tel moduna geçer. E, sürekli o tel modunda kalmaması için bir düğme yapıyoruz. Şunu bir, birini birine takıyorum. Diğerini de şuna takıyorum. Şimdi artık düğmeli bir şekilde tel moduna geçecek. Bakın. Resmi bir daha göstereyim size. Şu bir, iki, üçüncüye çiftli olanı, alttan bir, iki, üçe de tekli olanı takıyorsunuz.
Ortadaki
Ortaya da şunu takıyoruz.
düğmemizi.
Düğmemizi takıyoruz. Ortaya da o düğmeyi takıyoruz. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Dikkat edin, aux kablolarınız kaliteli olsun. E, kaliteli olunca daha kaliteli ve stabil ses alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda düğme ile aktif oluyor. Şu anda bakın. F M moddan tel in moduna almış durumdayız. Şu anda A U X'tan da bağlı, gösterelim şuradan A U X'umuzda. A U X kablosu da burada. Sesi de maxlayalım bir de.
Cızırtı da yok arkadaşlar.
Şimdi ben şimdi anlatıyorum size. Şimdi şunu kapatalım bir saniye.
He, bu arada demeden vazgeçmeyeceğim. Bir aç arkadaşım, bir dakika. Örneğin tel modundayken radyo kapanmıyor. O yüzden F M modunu alıp radyoyu öyle kapatmanız lazım arkadaşlar.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu tür arabalarla ilgili videolarda ara ara atmayı düşünüyorum ben. Kendinize iyi bakın.
Burada
Geceleri karanlık çöktürecek üstüne dertleri, o zaman anlarsın.
Kaybettiğim deri açınca baharı rengarenk bir başka eser rüzgar geceleri karanlık çöktürecek üstüne dert.
Ey shawty bana baksan, ben de yazsam sana bir.